Sevgili arkadaşlar merhaba, ben Yasin. Öncelikli olarak Akvaryum Saati kanalına hoş geldiniz. Sevgili dostlarım, bir haftadır yaklaşık olarak video atmadım. Akvaryumda son durumları sizlere göstermek istedim. Bu nedenle bu videoyu çekme gereği duydum arkadaşlar. Şimdi ben daha önceki videomda motorlu pipo filtrenin motorunu kafa motoru olarak kullanmıştım. Ve bunu da akvaryuma monte etmiştik çok şükür. Temizliği gayet verimli. İkinci kez elyafını değiştirdim ve şu an ikinci elyafın halini sizlere göstermek istedim açıkçası. Bakın gerçekten çok güzel. Ucunda bir tane sünger olmasına rağmen şu suyun pisliğini görüyorsunuz. Bu elyaf değişecek ve üçüncü elyafı koymuş olacağım arkadaşlar. Buraya bir tane şöyle uzunlamasına bir hortum çekeceğim ki suyu tam olarak alsın diye. Ama bu şekilde yaptığımda da gayet verimli açıkçası, herhangi bir sorun yaşamadık sevgili dostlar. Tankımı biraz kendi haline bıraktım. Kendi haline bırakmamın sebebi de üç dört tane lepistesimiz hamile. Aynı zamanda karideslerimizin birçoğu yumurta tutmuş durumda. Çok fazla ilgilenmek istemiyorum. Ee, sadece sabah akşam yemini veriyorum. İşte ışığını açıyorum. Ee, o kadar. Canlı bitkileri zaten içinden çıkardık. Bir tane küçük sadece şurada bir anibias var. Onu da vatozlar arada sürüklüyor. Kendi kendine dolaşıyor arkadaşlar. Lepisteslerimizin yavruları oldu. E, fakat yavrulara ek bir akvaryum bulamadım. Daha doğrusu küçük bir ithal akvaryum var ama sumplu olduğu için yavruları çekme riski çok yüksek. Bu nedenle şöyle bir tane kavanoza e, bir tane hava taşı salladım arkadaşlar. Ve yavruları şimdilik burada idarelik. Bakıyorum. Bakın görebilirsiniz zaten. Çok küçükler şu an. Biraz boylansınlar. Bu büyük tank alacağım onları. Daha iyi boylanmaları için arkadaşlar. Şu an bu şekilde yaşıyorlar. Bir haftadır bir sorun yaşamadık. Ara ara zaten suyun dibini temizliyorum. Ee, sadece eksilen suyu tamamlıyorum. Ee, onun haricinde zaten ekstra bir sorun oluşturmadı arkadaşlar. Ee, idarelik bu şekilde yaptım. Onlara küçük bir akvaryum ayarlayacağız ama e, inşallah en kısa zamanda araştırıyorum. Piyasada çok yüksek. Dolar kurundan dolayı arkadaşlar her şeye zam gelmiş. Bir aldığınızı bir daha alamıyorsunuz. O yüzden yedekte birçok şeyi tutmaya çalışıyorum açıkçası. Ee, şu an yem atmıştım. Yem fazla gibi gözükebilir ama on dakika sonra orayı hepsini süpürecekler eminim. Azalttım. Beni bir e, şaşırtan konu da şu oldu. E, şimdi bizim normalde kumumuz nemliydi. Balkonda duruyordu arkadaşlar. Şu arkadaş, şu arkadaş nereden geldi, nasıl oldu bilmiyorum ama e, o ıslak nemde yaşamış. Yani hiç fark etmedim de açıkçası. Ama maşallah kendini kurtardı ve şu an akvaryumumuzda kendi görevini görüyor arkadaşlar. Ara ara geziyor, ara ara yemleri yiyor, camlarda geziyor, kendi kendine bir şeyler yapıyor. Helal olsun diyorum. Ee, kısa bir video çekmek istedim. Umarım hoşunuza gitmiştir. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça